Gözümü yumduğum an başlıyor yolculuk. Ve yine uyandığımda seni karşımda görmek tek dileğim. Özlem beslediğim gerçeğe el uzatıp kabullenmek ne kadar hoş. Arzu peki gerçek mi? Budur kararlı soru. Çok özledim seni. Eskiden sensizliğe karşı savaşırken şimdi sensizliğe mecbur kaldım. Yandım gecelerle, sardım hecelerle, yaralandım senelerce. Umudum sen tek çare. Gelme yine bana yaşam tavsiyenle, avutamazsın beni sensizliğin sesi yoktu. Senin suçun, ben suçlu muyum ki? Beni de al işte dal benimle, sar beni de sonsuz uykuya. Gelme yine bana yaşam tavsiyenle, avutamazsın beni sensizliğin sesi yoktu. Senin suçun, ben suçlu muyum ki? Beni de al işte dal benimle, sar beni de sonsuz uykuya.
Sor halimi, nasıl dayanır yüreğim acılarına, hasrete ker yaslı yüreğim. Dayanamam tüm acılara, senden gelecek her şey beni benden alır götürür geriye, yorgun bedenim ölüme. Hazır ayaz var gönlümün her yerinde, unut benimle geçen her şeyi. Anılar sahte bugün her şeyim kayboldu, tüm benliğim seninle. Umutlarım azaldı, ben tükendim yar seninle, ah seninle. Sanki ateşe yürüyor tüm hislerim. Bende bana kalan tek bir şey var, o da hatırın ve benim bu gerçeğim. Yorgunum ve huzurluyum. Al beni de Yanına sensiz aram olur bana geceler ayaz kaplı yüreğim. Kader olur biter her şey geceler, unuttuklarına say. Beni benden alan her şey gibi sen de unut beni, ben yine sana köleyim. Bitir beni, bitir bu gerçeği. Al beni de yanına, sensiz aram olur bana geceler ayaz kaplı yüreğim. Kader olur biter her şey geceler, unuttuklarına say. Beni benden alan her şey gibi sen de unut beni, ben yine sana köleyim. Bitir beni, bitir bu gerçeği.